Değerli dostlar merhaba, bilim felsefesi sohbetlerimizin ikincisindeyiz. İlk seminerimizde hem konuya bir giriş yapmış hem de hangi filozofları hangi sorularla hangi bağlamda ele alacağımıza dair konuşmuştuk. Bugün Aristoteles'i konuşacağız. Aslında bilim felsefesi bin sekiz yüz kırklarda ilk defa literatüre girmiş bir kavram. Yani milattan önce üç yüz seksen dörttü sanırım. üç yüz seksen dörtte doğmuş, üç yüz yirmi ikide ölmüş bir filozofun bilim felsefesi alanında ne tür bir eseri olabilir ki diye düşünmek çok mantıklı. Ama o dönem felsefe vardı. E, bilim de var zaten, Aristoteles kendisi kurdu. Peki felsefenin bilim hakkındaki yorumları, düşünceleri, bu konuya ilişkin soruları değil mi zaten bilim felsefesi? Demek ki biz iç rahatlığıyla Aristo'nun bilim felsefesini konuşabiliriz. Aristoteles'in bunun dışında bilime, araştırmaya, öğrenmeye dair yaptıkları da çok kritik. Hani bugün herhangi bir konuya başlamadan önce bir sosyal bilim öğrencisi ya da bir fen bilimleri e, alanında çalışan bir kişi literatür taraması yapar değil mi? İşte bizden öncekileri öğrenmeden yola çıkmayalım diyen Aristoteles'tir. Yani sizden önce o konuda ne söylenmişse bilme sorumluluğu var. Ee, bu e, sadece bilme değil, bir de onlarla tartışmayı, o, oradaki fikirleri ya çürütmeyi ya geliştirmeyi de içeriyor elbette. Evet, e, bu e, antik çağın dev filozofu pek çok bilimi de zaten kendisi kurmuş. Yani akıl yürütmenin, düşünmenin temel ilkeleri, yani mantık, o organon diyor, alet çantası gibi görüyor mantığı. Felsefenin içinde de tutmuyor. Hani bu sadece felsefecinin değil, herkesin işine yarar diye kapının dışına bırakıyor. Felsefe köşkünün içine almıyor mantığı. Onun dışında politika, fizik, biyoloji, psikoloji, metafizik, retorik, hani unuttuğumda daha bir sürü e, disiplin var. Bu disiplinleri kuran, ilk nüvesini oluşturan, ilk adımlarını attıran ve bununla iki bin yıl insanlığın temel paradigmayı değiştirmeden devam ettiği devasa bir külliyatı oluşturan bir kişiden bahsediyoruz. Eserlerinin bir kısmı kayıp, ders notları var elimizde. O yüzden de bazen çok kesin cümleler yerine belli yaklaşımlar, belli sorunu bir puzzle gibi ele alıp sorunu bir çözümsüz bir bilmece gibi sunmak ve daha zor ama daha gerçekçi çözümleri çağırmak için onları birer e, soru yumağı haline getirmek gibi bir tarzı da var. O yüzden bu ders notları Hani e, Aristoteles'in mutfağına ait bir şey. Yani vitrine çıkmış ürünler değil. Bu da hem biraz eksiklik doğuruyor ama bir yandan da heyecan verici. Yani bir e, usta şefin mutfağında olmak, onun yaptığı yemeği yemekten daha farklı bir deneyim olabilir, değil mi? İşte bilimle ilgili eseri Posterior Analytics ya da ikinci analitikler ismiyle Türkçe'ye çevrilmiş. Burada Aristoteles öncelikle bilgi ile bilimsel bilgiyi birbirinden ayırıyor. Bilimsel bilgiyi çok daha zor şartlara bağlıyor. Yani standartları çok daha yüksek. Ee, doğru olacak, elbette doğru olacak bilgi ama onun dışında bir doğru bilimsel bilgi olmak için yeterli değil. Yani doğru bir önerme evet gerekli ama yeterli değil. Bunun dışında o doğrunun niye doğru olduğunun sebeplerini de söylemesi gerekiyor. Yani episteme adını verdiği bilimsel bilgi için bizim sebepleri de bilmemiz gerekiyor. Ee, bütün hani hem İslam felsefesinde hem Hristiyan felsefesinde e, Aristoteles'in her noktada etkilerini görüyoruz. Adeta kendisi, e, onun düşünceleri bu felsefelerin matriksini, çimentosunu oluşturmuş durumda. Biraz tuhaf değil mi? İki tane tek tanrılı İbrahim'i dinin arkasında bir pagan düşünür var. E, bugünkü dini akıl yürütmelerde de zaten e, bir kutsal metinden sonuç çıkarmalar, hani sahih bir e, düşünsel etkinlik gerektiğinde e, yapılan zihinsel faaliyetlerde de Aristoteles'in kıyası kullanılıyor. Kıyas yani silojizm. Bu bilinenlerden bilinmeyenleri çıkarmaya dönük bir zihinsel operasyon. Yani tümdengelim diye bugün adıyla sanıyla e, Aristo sağ olsun formüle etmiş. Onun yöntemiyle yaptığımız bir şey. Bilinen kesin bir doğru var. Biz onunla bilinmeyen şeyleri çıkarıyoruz. Böylece bilinenden bilinmeyene gidiyoruz. Aristoteles e, bunu zaten büyük bir farkındalıkla söylüyor. Bilim vakumda ortaya çıkmadı, boşluğa doğmadı diyor. Biz kendimizden önceki bilgileri kontrolden geçirip onlardan yeni bilgiler türeteceğiz diyor. Peki bu kesin bilgiler nasıl bilgiler? Hani temellendirmek için bir gayret bile sarf etmeye gerek kalmayan, doğruluğu su götürmez şeyler nasıl? Ben en iyisi buna e, bir örnek, hatta iki tane örnek vereyim. Şimdi Aristoteles'in e, dersindeyiz gibi düşünün. E, haşa ben de Aristoteles e, olayım ve şunu söyleyeyim. Her şeyin bir nedeni vardır. Sonra biraz bekleyeyim. Hani itiraz var mı? Bu benim kesin olduğunu düşündüğüm şey herkesce de böyle mi görülüyor? Herhalde bir sessizlik olur değil mi? Yani şimdi bile hani kuantumda belki istisna durumlar çıkarılabilir ama her şeyin bir sebebi olduğu fikri kuşatıcı bir fikir. İtiraz etmek kolay değil. Hele o dönem hiç değil. İşte bundan sonra Aristoteles devam ediyor. Buradan bilgi çıkaracağız diyor. Bakın ne yapacağız. Her şeyin bir nedeni vardır. Hareket de bir şeydir. O zaman hareketin de bir nedeni vardır. Peki hareketi sağlayan şey ilk neden olabilir mi? Olamaz. Onun da hareketinin bir nedeni vardır. Yani A'nın nedeni B, B'nin nedeni C, C'nin nedeni D diye bir yola çıkarıyor bize Aristoteles. Ama bu bir hani çıkmaz sokak değil de bir bitmez sokak gibi sürekli geriye doğru argümanlar vermeyi gerektiriyor. Buna sonsuz gerileme deniyor ve Aristoteles'in bilime yakıştırmadığı bir şey. Bilimsel bilgi sonsuz gerileme ile temellendirilemez diyor. Çünkü sonsuz dizgelerde ilk terim yoktur diyor. Yani birinci sebebe ulaşmam zaten mümkün değil matematiksel olarak. İster geriye doğru, ister ileriye doğru bütün sonsuz serilerin ilk terimi ve son terimi yoktur. Matematikten bu eli aldıktan sonra diyor ki sonsuz gerilemenin ortadan kaldırılacağı bir akıl yürütme gerek. Evet, hareket bir şeydir. Zaten her şeyin bir nedeni olduğunu da biliyoruz. Nedenin nedeni, nedenin nedeni diye gidemeyeceğimize göre kendisi hareket etmeyen bir hareket ettirici var bir yerde. Yani unmoved mover diye İngilizceye çevrilen ve biraz tanrısal özellikler de katılarak Demiurgos da e, bununla ilişkilendiriliyor. Hani etik bir tanrı değil ama kainatın hareket jeneratörleri gibi. Yani hareket başlatıcıları kendileri hareket etmeden hareketi üretebilme yetisine, gücüne sahip varlıklar. Bir yandan kulağa çok tuhaf geliyor değil mi? Çünkü Newton hareketi default kabul edecekti. Hareketin bir nedene ihtiyacı yoktur deyip bu alana girmeyecekti. Ama Aristoteles o çağın imkanları, o düşünsel iklim, o paradigmada böyle bir çözüm buluyor.
Ve diyor ki kainatta böyle sinyal jeneratörleri, böyle hareket başlatıcılar var. Tabii Aristoteles'in bu söylediklerini ben size doğru diye anlatmıyorum. Sadece onun mutfağında bir yemeğin tarifini veriyorum size. Nasıl düşündüğünü paylaşıyorum. Daha bilinen ama biraz da karikatür olmuş bir başka örnek ise herkes, yani bütün insanlar ölümlüdür. Bunun da ispata ihtiyacı yok Aristoteles'e göre. E Sokrates de insandır. Demek ki Sokrates ölümlüdür. Hani sonunda çok ahım şahım bir şeye ulaşmadık ama akıl yürütme sistematiği düşünsel algoritma açısından bu kıyas denilen tümden gelimsel ve zorunlu doğrular üreten bir akıl yürütme, bir mantık işlemi. Hani mantık vardı da o ona işlemler eklemedi, mantığı da kendi buldu demiştim. Ha, bu arada e, Büyük İskender diye bilinen ve o zaman neredeyse bilinen dünyanın tamamını ele geçiren, yani Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar bütün dünyayı e, neredeyse ele geçiren kişinin de hocası. on üç on beş yaş arasında Aristoteles onun özel öğretmenliğini yapıyor. Artık ne anlattıysa yani çocuk yerinde duramıyor demek ki, böyle patlayıcı bir filozoftan bahsettiğimizi de hatırlatayım. Evet, Aristoteles e, bilgiyi çok, yani bilimsel bilgi olan epistemeyi çok ağır şartlara bağlıyor. Bunun için e, doğru şeyler ortaya koymak ve bunların sebeplerini de ortaya koymak gerek diyor. Bir şey daha ekliyor. Bu doğru olan ve sebeplerini ortaya koyduğumuz şeyin başka türlü de olamaması gerek diyor. Yani o noktaya başka bir yoldan gelmemizin mümkün olmaması gerek diyor. Örneğin, hani yağmur yağarsa yollar ıslanır diye bir argüman oluşturduğumu düşünün. Ama yolların ıslanmasının tek sebebi yağmur olmayabilir. Aristoteles burada hemen kıllanırdı. Yollar ıslak, öyleyse yağmur yağmıştır demezdi. Yani e, bir e, oğlunu e, başka şehirdeki üniversiteye uğurlayan ya da kızını e, yeni bir şehre uğurlayan annenin arkadan döktüğü su da hani ıslatabilir yolları, değil mi? Bir de başka türlü olamama şartını getiriyor. İşte bilim, bilgi böyle sıkı ve e, tavizsiz bir e, örste dövülüyor. Yani e, bugün diyelim bir biyoloğa, bir Fizikçiye söyleseniz bilmek, sebepleri de bilmektir deseniz, yok artık biz öyle yapamıyoruz. Biz bir şeyin doğru olduğunu bildiğimizde, hatta bir korelasyon falan kurduğumuzda hani bildik bildik oluyoruz. Sebeplerini de bilmek çok fazla şey istemek bizden diyebilirler. Peki ilk ilkeler değil de hani o şaşmaz doğrular diyelim. Aksiyomatik olan, aksi düşünülemez, ispat bile istemeyen şeylere nasıl ulaşacağız? İşte bu konuda modern bir yaklaşımı sezdiriyor. Tümevarımla ulaşacağız diyor. Yani duyumlar, daha sonra o duyumların hafızadaki yarattığı bir ön bilgi, bir kanaat, daha sonra böyle bir birdenbire gelen bir aydınlanma adeta. Aristoteles, nous ismini verdiği bir zihin yetisinden, bir akıl melekesinden bahsediyor. Nous diyor, bu yaşanılan deneyim, duyum ve hafızada kalanlardan ilkeleri çıkarır. Arke dediğimiz öze dair doğru olan ve apaçık olan şeyler. Hani apaçık kelimesini daha çok apaçık terimini Descartes'la duymaya alışığızdır ama burada da bir apaçık ve zorunlu, aksi düşünülemez bir doğru işin temelinde yer alıyor. Hani e, abartmamak kaydıyla kendisinden sonraki düşünürlere ilham verecek ipuçlarının da Aristoteles'te bulunduğunu böylece söylemiş olayım. Zaten düşünsel dünyamızda Aristoteles'in o kadar çok izi var ki, hani ya benim potansiyelim var ama işte hayata geçiremiyorum diyen kişi Aristotelesçe konuşuyordur. Yani potansiyelin aktüele dönüşmesi, değişimi böyle açıklıyor örneğin. Hani bir e, bir potansiyelin açığa çıkması, içte olanın kendini gerçekleştirmesi anlamında. Siz bunu, bu yaklaşımı Hegel'de de, Marx'ta da farklı kimliklerde bulabilirsiniz. Yani insanın kendini gerçekleştirmesi argümanları, yabancılaşmayla ilgili e, fikirlerde Aristotelesçi bir arka plan var. Onun dışında tıpta biz bugün birisine bitkisel hayata girdi dediğimizde Aristoteles'in yaşam ilkelerine yaslanarak konuşuyoruz.
Hani Sezen Aksu şarkısı geldi şimdi aklıma, beni kategorize etme diye. O da Aristotelesçi bir, e, Aristoteles'in belki de en önemli katkılarından biri olan kategoriyalar, yani sınıflandırmanın en temelleri üzerine bir eserini çağrıştırıyor. Aristoteles bize o dağınık kainatı derli toplu, akledilebilir, üzerinde fikir yürütülebilir bir hale getirdi. Yani e, birisi odamızı toplasa ona teşekkür ederiz, değil mi? E, kainatı toparlayıp çekmecelere, dolaplara koyan, dizen adam. Biz hala o sınıflandırmayı kullanıyoruz. Örneğin Wikipedia'da bir sınıflandırma var, değil mi? Hani bir şeyden başka bir şeye gidiyorsunuz. Siz devlet maddesini inceliyorsunuz. O devlet maddesine sizi diyelim e, yönlendiren bir e, siyasi e, yönetim biçimleri ya da siyasi aygıtlar e, maddesi olabilir. Yani daha kapsayıcı bir şey. Üstte, onun altında da onun kapsadıklarından olan cins tür ilişkisi. Yani hayvanlar, mesela alt kümesi memeliler. Bu kategorilendirmenin kurucusu. Geçenlerde, yani geçenlerde dediğim son on yıl içinde, şimdi milattan öncelerden bahsettiğimizde on yıl e, çok yakın bir zamanmış gibi kalıyor. E, bir Wikipedia kullanıcısı şunu fark ediyor. Wikipedia'da herhangi bir maddenin kaynağına gitmek için tıkladığında ve buna devam ettiğinde, kaynağın da kaynağına, onun da kaynağına gittiğinde yollar hep felsefeye çıkıyor. Çok şaşırtıcı. Bunun için bir program yazıyor birisi, tek tek deneyerek ne kadar deneyebilirim, kaç tanesine bakabilirim diye ve bu denemeler sonucunda bunun yüzde doksanların üzerinde bir genel eğilim olduğu açığa çıkıyor. Yani her taşın altında felsefe çıkıyor demek istemiyorum ama her şeyin aslında Aristotelesçi bir sınıflandırması olmasından dolayı ve her şeyin en kapsayıcı, en soyut argümanlarının felsefede olmasından dolayı siz kökene indikçe felsefeye doğru gidiyorsunuz. Çünkü Wikipedia'da Aristotelesçi sınıflandırmayı kullanıyor. Biz e, şu anda sözlük yazarken de e, bir acil eylem planı, bir e, tatil çizelgesi hazırlarken de benzer şeyleri yapıyoruz. Alışveriş listesinde bile hani sebzeler diyoruz. Onun altında e, neyse o tikel sebzeler, onlara bakıyoruz. Geçen de markete gittim. Markette e, aldığınız şeyleri kendinizin tarttığı bir market. E, limon almışım ama menüde limonu göremiyorum. Yardım istedim.
Oradaki böyle hani e, mavi yakalı adam bana böyle hafif bir gülümsemeyle baktı. Limon dedi, sebze değildir ki dedi. Sebzelerin altında arıyorsunuz dedi. Meyvelerin içindedir dedi. Meyve kategorisindedir demedi ama meyvelere bakın dedi ve bana Aristotelesçi bir ders vermiş oldu. E, çünkü manavlar da, marketler de Aristotelesçi sınıflandırmayla bir şeyleri bir yerlere koyuyorlar. Evet, tüme varımla tümdengelimin böyle akrobatik bir dansı gibi Aristoteles'in felsefesi, bilim felsefesi. O doğrulamacı yani verifikasyoncu bir yaklaşım geliştirdi ve hala günümüze e, ışık tutan hem e, örnek olarak bugün geçerliliği olmasa bile form olarak bize ışık tutan hem de pek çok konuda hala geçerliliğini sürdüren yaklaşımları var. Evet, bu sohbetimizde burada duruyorum. Bir sonraki sohbetimizde aradan bir iki bin yıl geçecek ama öyle kolay değil. Neredeyse iki bin yıl geçecek. Descartes'i konuşacağız. Çünkü o zamana kadar bilime, bilim felsefesi anlamında, bilimin yöntemi, içeriği, konusu anlamında e, önemli bir katkı yapılmış değil. Daha çok biçimsel eklemeler, şerhler var. Descartes'le birlikte pencereleri açacağız ve modern ama temiz bir hava içeriye dolacak. Görüşmek üzere.